Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada kaktüs görmek. Bu rüya çoğu zaman kısa zaman içinde bazı gizemli olayların çözüme kavuşacağı anlamına gelir. Aynı zamanda bu rüya, rüya sahibinin çevresindeki olayların kısa zaman içinde farkına varacağına işaret eder. Bu rüya, kişiyi uzun zamandır huzursuz eden ve şüpheye düşüren bir olayı yavaş yavaş anlamaya ve çözmeye başlamasına delalet eder. Bazen de arkadan iş çevrilmesi şeklinde tabir edilir. Rüyada kaktüs görmenin bir diğer yorumu da rüya sahibinin toplum içine girmeyi tercih etmeden, yani kendini insan kalabalığından ve toplumdan soyutlayarak yaşamayı tercih etmesi şeklinde tabir edilir. Rüyada kaktüs dikeni görmek. Rüya sahibinin kendi içine çekildiği, kendi dünyası ile baş başa kaldığı bir mekana işaret eder. Örneğin, rüya sahibinin evdeki odası şeklinde örnek verilebilir. Kişi, mabedi olarak gördüğü bu yere izni olmadan girilmesine çok kızıyor, hatta mümkünse girmek için teklif bile yapılmasını istemiyor demektir. Rüyada kaktüs ağacı görmek. Rüya sahibinin insani ve samimi duyguları ile yaklaştığı, kendilerine zerre kadar kötü duygu ya da düşünce beslemediği kişilerin hiç de öyle masum ve saf olmadıklarına işaret eder. Bu kişiler rüya sahibine karşı aynı duygular ve niyetler içinde değillerdir, bilakis art niyetli ve fesattırlar diye yorumlanır. Rüyada kaktüs çiçeği görmek. Kişinin şansı açılacak ve hayat kendisine gülecek demektir. Rüya sahibi aradığı mutluluğu yakalayacak, hayattan umduğu her şeyin fazlasına bile sahip olacaktır. Rüyada kaktüs ekmek. Rüya sahibinin çok zorlu bir işin üstesinde gelerek, onu tamamlamasına ve büyük bir başarı elde etmesine işaret eder. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa, yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın.